Zaman zaman değişiyor. Genelde düşmanlarına karşı çok sert ama arkadaşlarına karşı çok yumuşak bir insan. Düşmana korku, dosta güven veren birisi diyebilirim. Çok iyi bir karakter bence. Gayet yerinde bir karakter. 1.72. 14 yaşındayım. Şu anda hazırlık. 8 ile 9 arasında bir şey. Bir yıl hazırlık okuyorum. İngilizcemi geliştirmek için. Seneye 9 olacağım. İkizler. 6 Haziran 2007. Aslında komik bir sahneydi çünkü atlar vardı. Direkt Sera abla geliyordu oradan. Ben de havalı bir şekilde inip Sera ablayı sarılıp şeyi tutuyordum. Orada düştük falan, komik şeyler <laughs> oldu gerçekten ama bence güzel bir sahne oldu. Hem çekilme açısından güzel, eğlenceli ve gözükenden de gayet güzel bir sahne çıkmış. Ben beğendim o sahneyi. Açıkçası güzel bir şey. Hani diğer insanlardan fiziksel olarak bir tık üstün ama bunu kullanmıyor yani. Çok çok gerektiği zamanlarda kullanıyor. Çok sinirlendiği zaman ortaya çıkıyor. Ama bence iyi bir özellik. Güzel yani, ben de olmasını isterdim. Arkadaşlarımla çok iyi anlaşırım. Komiyimdir arkadaşlarıma karşı ama düşmanım yok da arkadaşımın tartıştığı birisi varsa da karşısında dururum yani. Çok hızlı olmayı seçerdim ben. Çünkü zamandan bile hızlı, kurşundan da hızlı her şeyi yapabilir yani. Ben onu seçerdim. Yani o sahne, o bölüm full aksiyon bölümüydü benim için. Ben de aksiyonu çok sevdiğim için gerçekten çok güzel bir bölümdü. Levent Hoca olsun, diğer çalışanlar olsun, gerçekten onlar da çok yardım ettiler. Teşekkür ediyorum onlara da. Bence çok güzel bir bölümdü. Çok aksiyon vardı ve ben gerçekten çok sevmiştim o bölümü. İkisi de oynamayı çok sevdiğim sahneler. Ağlama sahneleri ve aksiyon sahneleri. Bir değerlendirme yapamam. İkisini de gerçekten çok seviyorum. Mesleğime aşığım. Hayatım boyunca yapmak istiyorum.